Arkadaşlar herkese selam. Bugün neredeyiz? Bugün Amasya'dayız. Saati yirmi bir geçiyor saat. Şu an Amasya'yı gezmeyi planlıyoruz. Amasya'yı baştan sona full gezeceğiz. Yanımızda Yeşil Irmak. Arkada bir köprümüz var.
Yeşilırmak'ı ben bu kadar e, şarıl şarıl akacak bir dere olarak bekliyor muydum?
Ben bu kadar genişlikte olacağını düşünmüyordum açıkçası.
Ben de beklemiyordum çünkü Kızılırmak'tan hani biliyorduk.
Evet, biraz coğrafya eksiğimiz olabilir.
Arkadaki arkadaki köprü harika duruyor.
Yanımızda tarihi hamam.
Tarihi hamam.
Diğer tarafta ne o? Cami.
Tarihi camimiz var.
Evet.
Ya, güneş de arkadan doğuyor, çok güzel duruyor.
Şu an sabahın şeyi de baya böyle bana baya enerji kattığını da düşünüyorum. Biraz uykuluyuz tabi.
Evet.
Ama her tarafı gezeceğiz. Ne var? Neyi gösteriyorsun?
Yukarıda da kalemiz var.
Evet, yukarıda kale var. Onu da unuttuk.
Bakın durun yaklaştırayım şöyle.
Gelin merkezdeki o büyülü evleri bir görelim. Güzel evleri bir görelim arkadaşlar.
Evet. Gerçekten çok otantik evler var. Biraz şey Beypazarı'ndaki evleri andırıyor. Biraz da e, bu Hamamönü Ankara'yı bilenler bilir. Orayı andırıyor.
Şu an merkezdeyiz, değil mi?
Evet.
Ama çok böyle evler uzak, çok böyle küçük bir yapılaşma varmış gibi geliyor bana, değil mi?
on bir, on Bakın şu tarafta, şu tepede evler var, görüyor musunuz? Belki hani daha çok o taraflarda mı yaşıyor insanlar? Tam bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben de tam şey yapamadım ama böyle küçük kasaba gibi, tamam mı?
Şurada eski binalar falan var.
Bir şehir ilçe bekle şey şehir beklentin olur ya, ya da şehir diğer tarafa doğru mu uzanıyor?
Ha, aynen.
Ben de tam anlamış değilim. Birlikte çözeceğiz.
Rehberimiz zaten şey dedi ya, on beş dakikada bir yerden bir yere gezebiliyorsun diye.
Anlatır. Baştan sona gidebiliyorsun. Evet.
Hani o yüzden küçük bir şehir ama çok bilmiyorum, insanlar Amasya'yı bayağı seviyor. Bakın biz sevecek miyiz?
Evet. Ben şey olarak
Amasya'nın dolması güzel. Ben onu biliyorum.
her şeyi deneyeceğiz.
<laughs>
Bakalım sabahın köründe çok nurunda değilim.
Sonrasında nereye gideceğiz? Ferhat ile Şirin'e.
Ferhat ile Şirin Müzesi.
Bize hikayesini anlatacak mısın? Bana mı bırakacaksın?
Vallahi hikayeyi sen anlat bence.
<laughs> Tamamdır.
<laughs>
Köprünün ucundan yürüdük. Önce balıkçı amcaya, sonra da bu köşedeyiz. Yalnız muhteşem gözüküyor. Güneş nasıl da güzel doğmuş. Şurada da bir değirmen var. O kadar tatlı ki. Acaba onu döndürecek kadar su akıyor mudur?
Onu döndürecek kadar su akıyordur ama o kadar yüksek akmıyordur.
Dağlar çok güzel duruyor ya. Şu dağların orasından herhalde su akıyor. Islanmış orası, yosun tutmuş.
Hmm.
Dağların arasında kalmış vadi şehri.
Evet. Telefonu düşürme sakın.
Normalde e, Türk boylarının bayrakları.
Cumhuriyet Meydanı. Tam kalenin önüne bir üstad koymuşlar. İlk selfie çeken adam mı acaba? Ha? <laughs> İkinci.
İkinci. <laughs>
Buradan da kalenin daha böyle restore edilmiş kısımları var. Yalı evlerinin oradayız. Harika gözüküyor köprü ve evler. Yukarıda kral mezarlıkları var. Kalenin tam altında ve birçok köprü durağı var. Eski şehir tarafı, yani ilk şehrin kurulduğu taraflarmış buralar. Amasya Külliyesi'ne geldik. Gerçekten motifler harika. Burası şadırvanın içi.
Şu an bahsedilmeyin. Hemen yanında Beyaz Cami bulunuyor.
Beyazıt Camii. Beyazıt Külliyesi. Böyle dışında vav harfi falan var. Gerçekten aşırı güzel bir cami. Renklerin canlılığı çok güzel. Kök boyadan yapılmış olabilir. Kubbesi harika. Bunda da deprem, e, deprem olup olmadığını gösteren akıllı şeyler koyulmuş. Gerçekten o zaman da muhteşem bir buluş. Bu binanın e, hala sağlam olduğu anlamına geliyor. Eğer dönebiliyorsa, evet, her iki tarafta da var.
İki tarafta da var aslında. Değil mi? Bunu da söyleyelim. İki tarafta şu an dönebiliyor.
Vay anasını, değil mi?
Kaç yıldan beri? Evet.
Harika. Klasik her şehirde olan Amasya ve başka şehir isimleri gibi yazısı. Böyle tam Yeşilırmak'ın arkasında. Çok güzel. Nefis bir dağ manzarası. O zaman bir e, ırmak turu yapalım mı?
Bir ırmak turu mu? <laughs> Irmak turu yapalım.
<laughs>
<laughs> Tırmık yapalım.
Şöyle yeşil elma dondurması aldık. Nasıl tadı sence?
Tadı güzel. Ama
Çok mesela ağır bir elma tadı gelmiyor değil mi?
evet ama içinde elma parçacıkları falan var fark ettiysen. Değil mi?
Evet evet, elma kurusu atmışlar, güzel.
Hepsinden var. Ama güzel. Şey olarak da zaten bir top alıyorsun. Bayağı bunun iki katı falandı koyduğumuzda.
Evet evet, o elli liraya güzel böyle üç top dondurma verdi. <laughs> Bayağı daha demin şey yedik, içtik soğuk elma çayı.
O da bayağı iyiydi.
Bayağı güzeldi.
İyiydi, bayağı iyiydi.
Aynen. Buranın simidi de böyle kandil simidiyle bizim Ankara simidiyle birleşmiş haliydi.
Bilir.
Güzeldi. Şimdi de e, baklalı dolma yiyeceğiz. Çok heyecanlıyım. En sevdiğim sarma çeşitlerinden, aynen bulabilirsek.
Bulabilirsek.
<sighs> Devam ediyoruz.
Sokak lezzetlerine devam ki.
<laughs>
Çekmiş gibi kuyruğuna.
Çok tatlı, çok.
Ha, bak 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 ablası. Bu ne ya, sen nesin?
Utanmaz. Çitoz aynı ya. Özledik kızımızı.
Ne haber?
Dur dur.
Şimdi baklalı dolmaya geldik. Nefis gözüküyor. Hüsnü ilk defa tadacak. Evet bir tanem.
Tadıyorum. Sıcak mıdır? Değil mi?
Sıcak. Sıcak sıcak.
Ağzım yanmasın.
Yok yok. Yanmaz bence. Yandı mı?
İdeal.
Nasıl?
Güzel. Sarmayı seven bir kişi için çok güzel bir tadı var. Ama ben sarma insanı değilim.
Böyle içinde ba- ya bakla, sarma.
Maalesef. Çok güzel ya tadı. Şeyi filan kıvamı çok iyi.
Biz var ya bunu bana bana yerdik.
Ben bakacağım tadına. Yorumlarını söyle.
Bakacağım şimdi. Bakacağım. Ben zaten çok seviyorum. Bakayım bunun tadına bir.
Parçalanıyor hemen ama. İçinde ne var bir tane?
Hmm.
Et var mı? Et sanki yok gibi.
Bu dünden kalmış bence. Dün ısıtmış. Yoksa böyle olmuyordu. Bir tık daha güzel oluyor. Bir tık değil, bayağı tık güzel oluyor.
Şöyle yoğurtlu deneyelim bir de.
Suyu falan bayağı az bunun. Ferhat aşık olduğu sultan kızı Şirin için annesinin isteği üzerine şehre su getirmek için bu dağı delmeye gelmiştir. Dağı delip tam suyu getireceği zaman da annesi vermek istemediği için Şirin'e bir yalan söyler ve Ferhat'a helva göndertir. Sen burada çabalıyorsun ama Şirin öldü diye. Bunun hırsıyla elindeki e, taş kırmaya çalıştığı şeyi havaya atar veya kafasına düşer ve Ferhat orada ölür. Bu hikaye doğru mu bilmiyorum ama eskiden bakıldığında çok çok öncesinde şehre su geldiği görülür. Şirin'le Ferhat'ın hikayesi de böyle. Böyle biter kavuşamayan aşıklar.
Amasya gezimizin son durağına geldik. Ee, süremiz yetmedi. Size gondolu da gösterecektik. Fakat e, şartlar bunu gerektirdi.
Şartlar bunu gerektirdi.
Biraz da biz oyalandık, yemek falan derken süre geçmiş. Gondolada açıkçası kimse binmiyor. Biz de çok bir şey kaybettiğimizi de düşünmüyoruz.
Güneş, güneş olduğu için olabilir belki. Çok sıcak şu an.
Güneş olduğu için bir de insanlar suyun renginden falan da çekiniyor olabilir. Benim şahsi düşüncem o. yüzde doksan doğrudur.
<laughs> Yeşil ırmağın renginden mi diyorsun?
<laughs> Niye böyle ben hala çözemedim. Su oradan mı geliyor?
Yeşil, yeşil ırmak oradan geliyor fıstan. Aynen.
Ya iyi bilgi verdin.
<laughs> Amasya gezimiz burada bitti.
Ee, Amasya gezimiz burada bitiyor arkadaşlar. Kevser'in kanalına abone olmayı, like atmayı, ikimizin kanalı, o yüzde ellisi benim.
Kevser'in değil ikimizin kanalına abone olmayı. <laughs> Aynen.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz.